Merhaba arkadaşlar. Ben Nasılyani? Kim olduğumu biliyorsunuz zaten yani. Çok boktan bir giriş oldu. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün Stamina Sorcerer'la ilgili bir çiçek ekmek istiyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün Stamina Sorcerer'a ne olur? Nasıl giyinir bak mesela ben çatallı giyinmişim mesela. Bunlar çok önemli. Merhaba arkadaşlar, ben Logitech kamerayım ben. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün Stamina Sorcerer Fırtına Koptu Geliyor adlı build'i. Ne kadar uzun değil mi? Fırtına koptu geliyor, evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Stamina Sorcerer Cüneyt Arkın build'i ile konuşacağız. Surlara atlayacağız falan filan. Sadece bahsetmiyorum. Yani ciddiye almayın çünkü DK'lar falan atlıyor zaten biliyorsunuz. Rahat olun. Cüneyt Arkın build'imiz var. Gördüğünüz gibi statlarımı görüyorsunuz. 17.659 health, 10.962 Magicka, 38.736 staminamız var. İtemlere gelelim. 5 tane Wishes of Ophidian. Sarı yapamadım. Niye? Fakirim. Ne yani? 5 tane Wishes of Ophidian var ama bunun iki parçasını armor'dan alıyorum ben gördüğünüz gibi. 2 armor ve burada gördüğünüz gibi agility'lerimizden vazgeçmiş oluyoruz. Agility yok yani. Gördüğünüz gibi burada da 3 tane parçamız var. 2 de buradan tamamlıyoruz ve aynı zamanda 5 tane Twice Born giyiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Divines, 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 Divines. Infused ama Divines düşerse Divines'ı kullanın. Infused olduğu için Infused da çok da kötü bir tercih değil. Büyük parçalarda en azından bir kere yani bir parça olmak üzere kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde chest'imiz Divines gördüğünüz gibi. Ha bunu da Divines yapabilirseniz eğer yapın. Onda hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi hepsi zaten Robust. Zaten Robust'tan başka düşmüyor Ophidian. Gördüğünüz gibi hepsinin üzerinde Weapon Damage basılı. 5 parça, 5 tane de Twice Born giyiyoruz arkadaşlar. Ve silahlarımız bir tane Maelstrom balta Axe Sharpened olacak. Bir tane de Maelstrom Dagger Precise. Bunu Sharpened yapabiliyorsanız yapın. Yani Sharpened da kullanabilirsiniz, Precise da kullanabilirsiniz. Yani sonuçta Twice Born kullandığınız için herhangi bir aldığınız crit aslında crit şansı yani o %3 bile olsa sizin işinize yarayabilir ama Sharpened sizin temeldeki base damage'inizi, hasarınızı tabii ki de çoğaltır. Yani bunu Sharpened yapabiliyorsanız da yapın.
Bow'umuza gelelim. Bow'umuz Sharpened Bow Maelstrom. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu build'de Maelstrom weapon'lar var arkadaşlar. Yani şimdi daha önceki build videolarımı gördüyseniz eğer, işte Maelstrom'u olmayanlar şunu yapsın, Maelstrom'u olmayanlar bunu yapsın, Maelstrom şöyle şöyle. Yani artık herkesin var arkadaşlar. Yani o en son videolarımı, o Safasar'ın ilk build'lerini, işte Cüneyt Arkın diye bir başka bir build'im daha vardı aslında. DK. Oradaki build'leri görürseniz eğer, yani Maelstrom'suz şöyle yaparsınız, böyle yaparsınız, kaç aya dayanıyor. Artık herkesin Maelstrom'u olduğuna inanıyorum ben. O yüzden Maelstrom'lu silahları anlatıyorum arkadaşlar. Bunun yerine yine her zaman olduğu gibi Leki giyebilirsiniz. Ama sadece dual wield'de. Yani bow yine boşta kalır. O yüzden Maelstrom'lu yapıyoruz. Dediğim gibi yapıyoruz bu build'i abi. Gördüğünüz gibi Maelstrom silahlarımızda balta çok güzel. Bleeding vurduğu zaman 17K'ya kadar Thief Shadow gidiyoruz. Twice Born olduğu için 17K'ya kadar tik vurabiliyor. Bleeding procladığı zaman. Maelstrom bow'umuz var. Şimdi statlardan bahsedeyim. Weapon Critical normalde %60 değil. Çünkü ben Weapon Critic'imi pot'tan alıyorum. Potumu bastım. Görüyorsunuz %70.4 kritiğim oluyor. Spell Penetration'ım 2680 sadece bir tane Sharpened'dan aldığım için böyle. İki tane yaparsanız 5K küsür alırsınız. Onun haricinde işte rezistanslarımız zaten umurumda değil. Pot da bastım, 3569 weapon damage. Az gelebilir ama çok fazla damage yapıyor. Çünkü Shadow'umuz var, Wishes of Ideon'umuz var. Bunlar yani Minor Slayer %5 daha fazla vurma olayımız falan filan var. O yüzden çok güzel hasar çıkarıyor arkadaşlar. Skill'lere gelelim hemen. Şimdi Bound Armaments. Arkadaşlar, bu skill sizin heavy ataklarınızı %11 arttırır. Çok da ahım şahım bir pasif değil ama aynı zamanda size maksimum stamina ekliyor. %8 maksimum stamina ekliyor ama bu skill toggle bir skill'dir arkadaşlar. Yani toggle olduğu için iki barda birden bulundurmanız gerekiyor. Eğer ikinci barda yoksa değiştirdiğiniz andan itibaren item yanar. Artı 5'e basmayın. Değiştirdiğiniz andan itibaren o skill aktifliğini kaybeder. Steel Tornado bu AoE olduğu zaman. Mesela AoE olmadığı zaman nasıl mesela bak burada Evil Hunter koymuşum. Evil Hunter bize işte crit verir falandan dolayı da değil. Fighters Guild'in pasif var biliyorsunuz. Ne kadar çok Fighters Guild koyarsanız, Fighters Guild skill'i koyarsanız o kadar çok weapon damage alıyorsunuz. O yüzden single target'ta, yani tamamen single tek bir boss'un olduğu bu şeylerde Fighters Guild herhangi bir skill, Evil Hunter olabilir, işte neydi lan o skill'in adı?
Circle of Protection olabilir, bilmem ne olabilir. Bunları koyabilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Weapon damage verir. Çünkü bahsettiğimiz hatta her koyduğunuz Fighters Guild skill'i için size %3 weapon damage veriyor diyor. İşte o yüzden Steel Tornado'yu burada değiştirebiliyoruz. Ama Steel Tornado'nun ne olduğunu biliyorsunuz zaten. AoE için kullandığımız bir skill. Rapid Strike arkadaşlar. Rapid Strike bizim spam skillimiz. Ama Maelstrom kullandığımız için rotasyonla ilgili ayrı bir video çekeceğim ama ilk başta bu build'in anlaşılmasını istiyorum. Çünkü rotasyonla beraber çekersem bu video 20 dakika daha uzar. Rapid Strike spam skillimiz Maelstrom kullandığımız için single target dotlarımızdan önce rapid atmamız gerekiyor. Rapid Strike, Rending Slash dotumuz, Rearming Trap hem Minor Force alıyoruz hem de fiziksel damage vurduğu için çok daha çok güzel bir dot aslında. Single target olarak çok güzel bir dot. Stamina için bu arada. İkinci barımızda yine Bound Armaments var. Caltrops. Single target değil. Full ile atmıyorsunuz. Bu da değil. Endless Sail. Poison Injection şey buff'ını yer. Flurry Rapid Strike attıktan sonra Maelstrom weapon'ınız olduğu zaman o buff'ı Poison Injection alır. Poison Injection atabiliyorsunuz. Bir de Hurricane'imiz var. Ultiler olarak tabii ki Ice Comet ve ilk barımızda Flawless Dawnbreaker olarak geliyor. %5 bundan alıyoruz. %5, %3, %8 oluyor. Bir tane daha koyarsak %11 oluyor arkadaşlar. Yani bir tane, hani iki tane Fighters Guild Ability artı Flawless Dawnbreaker dediğin zaman işte %11. %5 kendisi veriyor ama kendisini koyduğumuz için bir %3 daha veriyor mu? Bilmiyorum açıkçası. O yüzden yani öyle hesaplayalım biz. Skill'lerimizi anlattık. Hemen çok çabuk bir şekilde şampiyon puanlarımıza gelelim arkadaşlar. Şampiyon puanlarımıza gördüğünüz gibi Warlord 100 yani. Mooncloth 77. Yeni gelen 531 ile beraber bunu yapıyoruz. 531'den aşağı olan arkadaşlar da şimdi hani 3'e 1 taktiği her zaman, hani neye 100 verdiysem ya da neye 100 verip de kalanını buna verdiysem 3'e 1 taktiğini uyguluyoruz arkadaşlar. Yani 3 Warlord, 3 Mooncloth tarzı yapıyoruz. Şimdi burada bir şey yok. Bunda bak, Melee Weapon Expert 1.
Bu da bir. Bunu bütün build videolarında söylüyorum. Şimdi arkadaşlar, ilk verdiğiniz puan her zaman daha fazla, yani %1 veriyor ya. %1'den düşer. İkinci puan daha az verir. %0.8 verir. O yüzden birer tane puan atıyoruz. Bow Expert, Melee Expert birer tane puan atıyoruz. 80 Thaumaturge. 70 Mighty alıyoruz arkadaşlar. Ve 25 tane de Precise Strikes veriyoruz burada. Şimdi burada bu build'i kullanacak arkadaşlar için, yani 531'den aşağı olanlar için şimdi 3-1 taktiği burada olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü vurduğunuz skill'ler fiziksel vurduğu için hem Mighty'den alıyor hem de kullandığınız skill'ler dot olduğu için, yani damage over time. Hani Türkçe çevirmek gerekirse zaman içerisinde vuran olduğu için Thaumaturge'dan da alıyor. Şimdi o yüzden bunların ikisine bir dengeli gitmek gerekiyor açıkçası. Çünkü bir 100 puan versen mesela, atıyorum. Fiziksele verdin ama dot olduğu için buff almıyorsun. 50-50 versen ikisinden de hani toplayın yani. Mesela %21.4 artı %10, %19.5 etmiş oluyor aslında bu dot vuran skill'leriniz. Çünkü ikisinden birden buff oluyor. Precise Strike gördüğünüz gibi buna 25 veriyoruz. Savunma barımız 96 Hardy, 81 Elemental Bane. Şimdi 531 aşağısına düşenler için burası çok önemli. Bu bir tanesi savunma barı. Gördüğünüz gibi bir tanesi de regen barı olduğu için orada 3-1 taktiği uygulayabiliyoruz. DPS barımızda, yani DPS şampiyon puanlarımızda olay değişiyor tabi. Daha demin açıkladım. Şimdi burada da kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Şimdi yani Hardy hem Magic, işte Magic de değil. Yalan söyledim. Yalan söyledim. Hardy Poison, Disease ve fiziksel damage engelliyor. Elemental Drain bütün element hasarlarını şey yapıyor. Bunlara eşit de verebilirsin. 531 varsa zaten aynı dediğim gibi yap yani. Sıkıntı yok. İstersen değiştir. Bunlar önemli değil aslında. Yani bizim için önemli olan bu DPS barı arkadaşlar. Burası önemli bizim için. Buranın ayarı önemli yani. Uzun combat'ta, uzun combat dediğimde 6-7 dakikalık combatlarda çok güzel DPS çıkarırsınız. Çok sabit, değişmeyecek DPS'ler çıkarsınız. Başka bir şey de anlatmadığımı zannetmiyorum. Öyle yani. Var mı lan daha başka bir şey? Yok. Rotasyon için aynı zamanda kapı çalıyor. Rotasyon için aynı zamanda bir video daha çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi eyvallah. Kapıya bakacağım şimdi.